Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Sasa'yı Mayıs'ın kalan son günleri adına değerlendirmek istiyorum. Biliyorsunuz ki en son Mayıs'ın başında Sasa'yı yorumlamıştık. Şimdi benim bu çizdiğim grafiği birçok yerde görmüşsünüzdür. Yani bütün teknikçiler hemen hemen bu grafiği çizip Sasa'yı takip ediyor. Birçok Twitter'da, YouTube kanalında da buna benzer grafikleri görmeniz mümkün. Tabi bizim teknikçilerin bu grafiği izlediğini bildikleri için arkadaşlar Sasa'nın tahta yapıcılarını, bakın Sasa düşen trendini kırıyor. Kırdıktan sonra 52'ye kadar neredeyse çıkıyor ama gün sonunu satış yapıyorlar. Basıyorlar hisseyi 49'a. Hani diyor mu sen misin diyor tekniğe göre işte burada alışı geçen. Bak ben diyor aşağı indirdim. Hadi bakalım şimdi çözebilirsen hisseyi. Burada o yüzden planları güncelliyoruz. İlla ben günlük alış satacağım yapacağım diyorsanız özellikle bu video günlük alış satışçılar için geçerli. Çok hızlı konuşuyorum değerli vaktinizi almamak adına. O yüzden planları güncelliyoruz şimdi. Sasa düşen trendini kırmış ama her ne kadar aşağı gelmiş olsa da güncelliyoruz. Şimdi arkadaşlar 2-3 tane planla size bir seçenek sunacağım. Diyelim ki hiçbir şey yapmadın. Gün sonu bekledin yarın. 21 Mayıs'ın seansın kapanışına doğru bekledin. Baktın buradan kafasını yukarıya kaldırdım yeşil mumla. Alışa geçtin. 48,5 senin artık stop nokta. Burada alışa geçtikten sonra yeşil mumu gördün. Alışa geçtikten sonra 48,5 senin artık aşağısına stop noktan olur. Tamam mı? İkinci bir nokta. Diyelim ki korktun. Ya çekindin, korktun demeyelim. Ufak aldın. Aşağıda bir sonraki alış noktan 47. Bir tane daha kademe bırakmalısın ne kadar günlük alsatçı olsan da. Buna günlük demeyelim. Haftalıkçı diyelim. Haftalık alsat diyelim. Aşağıda 44'e bırakırsın. 44'ün aşağısında bu sefer kayarsa stop olursun. İkinci nokta da bu. Tamam mı? Sonra baktın yukarıya aşağıya kaymadı 44'ün aşağısına. Yukarıya geldi. Karını alırsın. Buna da hiç gerek yok. Diyelim ki aldın yukarıya çıktım. 48.5'un aşağısına kaymadı. Yukarıya çıktı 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 çıktı. 66'ya kadar ilk 55'te ufak bir kar al. Sonra da 66'ya kadar önemli bir direnç burası 66. Şöyle çizelim. Bakın 66 burası. 66'ya kadar taşı. Orada da bütün neredeyse kademelerini haftalık alsatçı olduğu için sat. Daha sonra aşağı indiğinde tekrar al. Bu da ikinci plan arkadaşlar. Bir de şu var. Diyelim ki Aldın, tamam mı? Seans sonuna doğru 48.5'un aşağısına kaydı. Stop oldu. Çarşamba günü geldi. Bu sefer 49'un üstünde yine attı, yeşil mum kapandı. Ya da çarşambayı da boş ver. Salı günü 48.5'un aşağısında kaldı, stop oldu. Yarın çarşamba günü, yani bir sonraki gün 47'ye geldi. Sonra çarşamba günü birden yeşil mumu yaktı, geldi 50'lere, 49'lara, tamam mı? Burada tekrardan alışa geç, aşağıya yine 48.5'a stopunu at. Yine 55 ve 65 kademelerine taşımaya çalış. Şu anda yaptıkları tek şey bu grafiği izlediğini bildikleri için, yani bütün herkesin bu grafiği çizip beklediğini gördükleri için, bildikleri için arkadaşlar tamamıyla stop patlatma hareketi bu. O yüzden planlar çok önemli. Burada zarar riskinizi hesaplamanız, stratejinizi oluşturmanız çok çok önemli arkadaşlar. O yüzden size planlar sunmaya çalıştım. SASA'nın ilerleyen zamanlardaki, orta vadedeki hedefini söyleyelim. Hep kısa haftalık konuşuyoruz, günlük konuşuyoruz. 66 olacak arkadaşlar. 66'ya bu gidip böyle bir deyip rahatlamak isteyecek yani. Benim yatırım tavsiyesi olmadan sizlere verebileceğim tahmin bu. Benim de bu arada hiçbir yatırımım yok SASA'da. Tamamen yorumlamak adına bu videoyu çekiyorum. Bu videonun aktaracaklarım bu kadar olsun. Videolarımı yararlı buluyorsanız beğenin. Beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız da beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinize bol hayırlı kazançlar diliyorum.